Çiz lan yayını. Bir.
Hiç kimse izlemiyor. Biz bile izlemiyoruz yayını.
Hani kimse siklemiyor şu an. <laughs> Aa, bu bizim oynadığımız sunucu.
Uguri'yi nasıl vuramıyorum ya? Uguri'yi nasıl vuramıyorum? Ben Uguri'ye yoğunlandım. Şey, fokuslandım.
Aa. Bak bak ne yapıyorsun amcı? Ya. Kanka ben bunny yapamıyorum ki.
Helal lan. Adam böyle manipülasyon edelim, manipüle.
Yapabilsem yarrağı yedir ki.
<laughs> Bak çok
Lan mermi yok.
Aa nasıl o?
Tek tek gel. Neredesin amcı?
Mehmet sen vurman lazım Mehmet.
Önce tutuyor.
Oy.
Oy.
Biz niye on üçe dört kaybediyoruz?
dört round sikebildim sadece. Orospular iki iki geliyor. Olabilirim.
Ay ay. Ben dur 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 çıkar kale. Ben de
Sikmeyeyim A W P'ni ya. Bak şimdi yandan gelip vuracak. Bak orospu ki orospu ya.
ortada.
Lan meme. Ya meme.
Oy. Lan Oh, oh.
Meme sal dedim orospu.
A F K oğlum bu ya. Ha, değil mi?
Gel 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 kanka, bekliyorum. Oy memeyi var ya. Memeyi gökte siktiler helal.
<laughs> Mehmet çok mal oğlum ya.
Meme havada sikilme nasıl bir duygu? Meme kafa istiyorum meme. Meme kafa istiyorum. Ah.
Vuruyor ya.
Helal.
Kafa istiyorum ne amına ananı sikeyim.
Bak Nihat sen bir tane daha matıp geliyor. Geliyor.
Ya bu amcı var ya burada. Bak bilmiş.
Bak burada işte.
Ay!
Mu gri? Anlat satayım nerede lan?
<laughs> Berker ne?
Geçmiyorum. <laughs> Gördün mü?
Ne yapıyor bu?
Ay.
Gördün mü?
Barış sen niye mal gibi zıplıyorsun?
Adam haklı.
İki taraftan gelmeyin diyorum.
Ben
Aa! Oğlum, ya biliyorum orospu sko- Pezevengin yüz altmış beş er.
vuruyorum işte bu adamın. Oy kilini çaldı. Bak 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 stream bak.
Amcık A F K.
Ha burada.
Değiştirip durma, sikmeyin bıçağını he.
Ne yapıyorsun?
Ay!
Mermi gitmiyor.
Amına kodum.
Geliyor. Hadi Mehmet gel. Hadi oğlum.
Ay! Aa orospu.
Geliyor.
Ay!
Ya sen benim takımdansın. Beni niye savunmuyorsun?
Gelme.
Ya sikeceğim belanı ya. Turan taktiği yapıyor pezevenkler.
Vuramıyorum ya ben. Batında bir şey var oğlum. Batında bir şey var, ben vuramıyorum.
Aa!
Adamın tepesine atlayarak.
Lan meme. Aa!
O Mehmet. Mehmet'e ne oldu?
Oo!
Tepeye çıkmaya çalıştı değil mi bu?
Gerizekalı ya. Amputasyon açacağım şimdi senin kolun bacağın başını ya. Lan dur dur Mehmet istiyorum dur.
Lan Uguri, Uguri. Helal lan.
Ya Mehmet.
<laughs>
Bu sakız yapıştırmış, sakız oynuyor. Ben de açayım dur bekle.
Uf, memenin memenin götüne bak.
Aha.
Aa ikisi de mal. Helal lan.
Oy.
Amına koyarım nasıl yok.
Oy.
Helal lan. Tamam mı? Ker. Meme cross'unun onunu sikeyim.
Uykum geldi ha.
Bana kodum. Ay. Gel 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 kanka, bekliyorum. Ay.